Doğal varlıklarımızı koruma amacıyla kurulan Tema Vakfı, sosyal medya hesabından doğa dostu bir yıl geçirebilmemiz için önerilerini paylaştı. Tema Vakfı'nın 8 maddelik öneri listesinde şu maddeler yerini aldı. Alışveriş listelerinizi oluştururken dikkat edin. İhtiyacınız yoksa satın almayın. Kullanmadığınız eşyaları farklı amaçlarla yeniden kullanın ya da ihtiyacı olan kişilerle paylaşın. Naylon poşet ve pet şişe gibi doğaya zarar veren eşyalar yerine file bez, çanta ve matara gibi doğa dostu eşyalar kullanın. Duş sürelerinizi kısaltıp suyu kullanmadığınız her an musluğu kapalı tutarak suyu koruyun. Evinizde kullanmadığınız ışıkları kapatın ve mümkün olduğunca doğa dostu elektronik eşyalar tercih ederek enerji tasarrufu yapın. Çevre ve doğa alanında çalışan sivil toplum kuruluşlarını takip edin, destekleyin. Hem sağlığınız hem de çevre için hayvansal gıda tüketimini azaltarak mevsimsel beslenmeye özen gösterin. Doğada bol bol vakit geçirin, ağaçları ve hayvanları daha yakından tanıyarak onları koruyun. Merhabalar öncelikle.
Merhaba.
Doğa dostu bir yıl geçirmek için öneriniz var mı?
Var. Öncelikle doğa dostu olabilmemiz için biz özellikle çöplerde çok dikkat ediyoruz buna. Çöpleri atarken ayrıştırmaya ya da çöpleri çöp kutusuna atmaya. Biraz önce bile hatta eşimle onu konuştuk. Birisi sigara içti ve sigarayı dışarıya fırlattı izmaritini. Bunun gibi çok fazla şey söyleyebiliriz ama bu tabii ilk önce eğitimden kaynaklandığını düşünüyoruz. Eğitim ve aile yapısı. Bu gibi şeyler yapanların biz onlarda bir eksiklik olduğunu düşünüyoruz. Onun için biz kendi çocuğumuza da gördüğünüz gibi şu an mesela ağaçları getirdik. Kendi sabahtan beri ağaç ağaç diye tutturuyor. Orman istiyor.
Ne güzel.
Ormana gelince de hatta ağaçlara sarılıyor. Çünkü biz onu da aşılamaya çalışıyoruz. Hani onun kötü bir şey olmadığını, tam tersi bizim hayatımızın daha devam edebilmesi için de ağaçların, ormanın önemini vurguluyoruz. Bu şekilde öğretmeye biz de daha da dikkat etmeye çalışıyoruz.
Tabii ki öncelikle insanların doğa dostu olması için doğanın işleyişini anlaması lazım. Doğadaki hangi eşyalar soframıza ve ellerimize veya kıyafetlerimize geliyor, burada kullanım alanları ne, bunları öğrenmesi gerekiyor. Bunları öğrendikten sonra markete gidip aldıkları eşyalarda buradaki geri dönüşüm oranlarına bakıp hani bunları nasıl geri dönüştürebildiklerini veya geri dönüştüremediklerini öğrenmeleri gerekiyor. Markete gittiklerinde çok fazla poşet almak yerine kese kağıtları, bez çanta bunları daha çok kullanmaları gerekiyor. Aynı şekilde dünyadaki kıyafet trendleri çok hızlı değişiyor ve buna uyum sağlamak için sürekli insanlar giyip giymediği birçok eşyayı alıyor. Doğanın korunması için aslında kıyafet alımını da çok fazla azaltmak gerekiyor.
Siz bunlara dikkat ediyor musunuz peki?
Evet, hepsini yapıyorum.
Çok teşekkür ederim.